Teyze! Seni karşıdan karşıya geçirmeme müsaade et lütfen.
Terbiyesiz. Ben yaşlı mıyım ki bana teyze diyorsun?
Bak sen şuna, genç misin yoksa sen? Saçında bir tane siyah kalmamış. Ne konuşuyorsun sana? Ne söyleyeyim? Aşkım bir tanem bebişim mi diyeyim sana? Genç mi diyeyim? Ver bir alt tutuş falan mı diyeyim ha? Ne istersin? Aa! Au! Ha! Ey! Teyze bir felaketsin. Ah! Teyze, emekli maaşı mı yatmadı ha? Çoluk çocuk seni aramıyor mu ha?
Hala, hala konuşuyor ya.
Sen içini dök. Sevap sevaptır. Hadi gel.
Abla Allah rızası için bir ekmek parası. Abilerim, ablalarım bir ekmek parası.
Ekmek parası ha? Güzel. Ekmek kaç para bilmiyorum. Al. Hmm. Hmm, hmm, daha. Sana ne kadar çok para verirsem evrene o kadar pozitif enerji göndermiş olurum. Al bakalım.
Abi, abi yeter.
Al bakalım ha?
Abi yeter. Manyak mısın? İstemiyorum artık, bana para verme.
İnsan bir Allah razı olsun falan der. Umarım yeteri kadar mesaj, pozitif enerji yollamışımdır.